Cengiz Han deyince aklına ilk ne geliyor? Dört nala giden atlılar, yakılıp yıkılan şehirler, kan gölüne dönen sokaklar, değil mi? Kitaplarda, okullarda hep böyle anlatıldı. Ama sana çok daha ilginç bir şey söyleyeyim. Cengiz Han İmparatorluğunu sadece kılıçla kurmadı. Asıl gücü para ve ticaretten geldi. Onu gerçekten güç yapan şey İpek yolunu kontrol etmesiydi. Yani şehirleri fetheden ordulardı ama o şehirleri elinde tutan kervanlardı. İşte bu videoda Cengiz Han'ın İpek yolunu nasıl bir para makinesine çevirdiğini ve bugünün dünyasında hala aynı oyunun oynandığını konuşacağız. Eğer paranın ve gücün perde arkasını merak ediyorsan sonuna kadar dinle. Çünkü anlatacağım şeyler bugünkü bankalara, tedarik zincirlerine ve senin cebindeki paraya kadar uzanıyor. Bu arada başlamışken böyle tarih ve para hikayeleri hoşuna gidiyorsa kanala abone ol, videoyu beğen ve aşağıya fikrini mutlaka yaz. Hem senin fikrini görmüş olurum, hem de bu tarz içeriklerin devamını getirmeme destek olursun. Şimdi hikayenin başına dönelim. İpek Yolu. Aslında tek bir yol değildi. Çin'den başlayıp Orta Asya, İran ve Anadolu üzerinden Avrupa'ya kadar uzanan binlerce kilometrelik bir ticaret ağıydı. Yüzyıllar boyunca ipek, baharat, değerli taşlar, kağıt, ilimler, fikirler bu yollar üzerinden gidip geldi. Ama uzun süre bu hatlar gerçek anlamda yol bile sayılmazdı. Neden mi? Çünkü parça parça, dağınık, tehlikeli ve pahalıydı. Her bölgeyi ayrı bir beylik, ayrı bir krallık tutuyor. Her geçitte başka bir vergi, her dağda başka bir eşkıya bekliyordu. Kervanlar bazen mallarını satamadan soyguna uğruyor, bazen de vergilere gömülüyordu. Yani İpek Yolu haritalarda vardı ama ticaretçinin gözünde çoğu zaman bir efsane, bir risk, bir kumardı. Sonra batıdan bir fırtına koptu. Cengiz Han ve Moğollar. Hep anlatılan kısmı biliyorsun. Şehirler yağmalanıyor, kaleler yıkılıyor ama asıl hamle bundan sonraydı. Cengiz Han, fethettiği toprakları birbirinden kopuk bırakmadı. Çin'den İran'a kadar uzanan devasa alanı tek siyasi çatı altında topladı. Ve bu sayede tarihte ilk kez kıtalar arası ticaret neredeyse kesintisiz, tek elden yönetilen bir otoyola dönüştü. Bu tamamen bilinçli bir tercihti. Cengiz Han tüccarın psikolojisini çok iyi anladı. Tüccar yüksek vergiden hoşlanmaz ama asıl nefret ettiği şey belirsizliktir. Yola çıkarken gidebilir miyim, geri dönebilir miyim, mallarım sağ kalır mı sorusunu sormak istemez. Cengiz Han da bunun farkındaydı ve radikal bir teklif sundu. Ben seni koruyacağım. Yeter ki ticaret yap. Vergini bana ver.
Moğol sancağı altında yürüyen kervanlara askeri koruma sağlandı. Keyfi geçiş vergileri kaldırıldı ya da sabit, öngörülebilir hale getirildi. Yol kesen çeteler Moğol ordusu tarafından acımasızca yok ediliyordu. Yerel yöneticiler ticaretten gizli pay almaya kalkıştığındaysa cezaları belliydi. Ya ünvanları ya da kafaları gidiyordu. Bir anda yüzyıllardır parça parça olan yollar tek bir imparatorluğun güvenlik şemsiyesinin altına girdi. Sonuç mu? Ticaret patladı. Doğudan batıya ipek, porselen, kağıt, batıdan doğuya gümüş, cam, kumaş. Güneyden doğuya baharat ve değerli taşlar akmaya başladı. İpek Yolu ilk kez gerçek anlamda işleyen bir ticaret sistemi haline geldi. Ve bu sistemin kasası da Moğol İmparatorluğu'ydu. Buradaki ince nokta şu: yağma bir kez zengin eder, ticaretse her yıl, her kervanda tekrar tekrar zengin eder. Cengiz Han bunun farkındaydı. Sadece savaş ganimetine yasanan bir imparatorluk barış döneminde aç kalır. Ama gümrük, vergi ve ticaret gelirlerine yasanan bir imparatorluk savaşmasan bile para akıtmaya devam eder. İşte bu yüzden tarihçiler bugün o döneme Moğol Barışı anlamına gelen bir ad veriyor. Pax Mongolica. Şiddetle kurulmuş ama ticaretle ayakta duran bir barış. Bu barış o kadar etkiliydi ki bir Venedikli tüccar atına binip Çin'e kadar gidebiliyordu. Marco Polo'nun meşhur yolculuğu işte bu sayede mümkün oldu. Daha önce düşünülemeyecek kadar uzun ve tehlikeli sayılan güzergahlar Moğol koruması altında işler hale geldi. Orta Çağ'ın en sert savaşçıları aynı zamanda dönemin en güvenli yollarını yaratmış oldular. Ticaret sadece mal taşımıyordu. Aynı zamanda paranın kendisini ve bilgiyi taşıyordu. Moğollar ölçü ve tartıları standartlaştırdı. Farklı bölgelerde kullanılan ağırlık birimlerini birbirine uyumlu hale getirmeye çalıştı. Yol boyunca belli aralıklarda konaklama ve haberleşme istasyonları kurdular.
Bu istasyonlara yam deniyordu. Her yirmi otuz kilometrede bir hazır atlar, yiyecek, konaklama ve güvenlik vardı. Devlet görevlileri ama aynı zamanda tüccarlar bu istasyonlardan faydalanabiliyordu. Düşünsene, on üçüncü yüzyılda bir ucundan diğer ucuna onlarca ülkeden geçen bir güzergahta neredeyse hızlı kargo sistemi kurulmuştu. Mektuplar ve haberler o günün şartlarına göre inanılmaz hızla dolaşıyordu.
Aslında bu, bugünün tedarik zinciri yönetiminin atası sayılabilir. Tek fark, bizde yazılımlar, konteyner gemileri ve uçaklar var. Onlarda ise atlar, kervanlar ve Moğol süvarileri. Ama mantık aynı. Hız, güvenlik, takip ve vergi. Kim nereden geçti, ne taşıdı, ne kadar kazandı, devletin kasasına ne girdi. Hepsi izleniyordu. Moğolların para konusundaki cesareti sadece yollarda değildi. Özellikle Çin'de Kubilay Han döneminde kağıt para geniş ölçekte kullanıldı. Kağıt, metal paradan çok daha hafifti. Taşınması kolay, büyük hacimli ticareti hızlandırıyordu. Devlet, bu kağıt resmi paradır, vergini bununla ödeyeceksin dediğinde insanlar da güven duydukça bu sistem çalıştı. Ama burada çok tanıdık bir hata yaptılar. Bir yerden sonra o kağıt para o kadar çok basıldı ki arkasındaki güven çökmeye başladı. Fazla para aynı malın peşine düşünce fiyatlar şişti. Yani enflasyon patladı. Kağıt boldu ama alım gücü eridi. Para güvendir kuralı o dönemde de hiç değişmedi. Güven gidince kağıdın üstündeki yazının hiçbir değeri kalmadı. İmparatorluğun başka bölgelerinde ise Moğollar farklı bir akıl yürüttüler. Ticaret işini tamamen kendi adamlarına bırakmak yerine çoğu zaman azınlık tüccar gruplarına dayandılar. Mesela Orta Asya'dan gelen Müslüman tüccarlar, ortaklık diyebileceğimiz yapılarla büyük sermayeleri yönettiler. Devletten koruma, bazen de vergi muafiyeti aldılar. Karşılığında malları bir uçtan diğer uca taşıdılar. Niye böyle yaptılar? Çünkü fethettikleri eski aristokrat sınıflara güvenmiyorlardı. Ama ticaretin de profesyonel ellerde yürümesi gerektiğini biliyorlardı. Bu yüzden sistemi bilen ama Moğollara siyasi rakip olmayacak grupları ticaretin bel kemiği yaptılar. Bir bakıma daha kapitalizm kelimesi ortada yokken ticareti dışarıya ihale etmiş oldular. Tüm bunların temelinde ise basit ama sert bir mesaj vardı. Zengin olmak istiyorsan bu yolları kullanacaksın. Bu yolları güvenli kılan da biziz. Kervanları soymaya kalkanlar için af yoktu. Tarihçiler o dönemde bir kadının altın dolu keseyle Moğol topraklarını baştan başa yürüyebileceğini, kimsenin dokunamayacağını yazar. Bu, Moğolların merhametinden değil, cezanın ağırlığındandı. Hırsızlık sadece mala değil, imparatorluğun ticaret düzenine karşı işlenmiş bir suç sayılıyordu. Bu kadar düzen ve korku karışımı güvenlik şehirleri de zenginleştirdi. Semerkant, Buhara, Karakorum gibi merkezler ticaretle dolup taştı. Pazar yerlerinde Çin ipeğiyle İran halısı yan yana, Venedik camıyla Hint baharatı aynı tezgahta satıl hale geldi.
Avrupa, Asya'nın zenginliğini doğrudan görmeye başladı, Asya da Avrupa mallarına erişti. Ama her sistem gibi bunun da zayıf noktası vardı. Ticaret sadece mal ve para taşımaz, risk de taşır. on dördüncü yüzyılda kara veba, yani kara ölüm dediğimiz hastalık, tam da bu işleyen güzergahlar üzerinden yayıldı. Kervanlarla, gemilerle, farelerle beraber bütün kıtaya taşındı. Avrupa'nın üçte birine yakını, Asya ve Orta Doğu'nun büyük bir kısmı kırıldı. Ticaret, Moğollara servet getirmişti. Ama aynı yollar bu kez felaket taşıdı. Kervanlar durdu, pazarlar boşaldı, yollar ıssızlaştı ve Moğol iktidarının temel dayanağı olan o ticari dolaşım zayıfladıkça imparatorluğun da bütünlüğü çatlamaya başladı. Çünkü bu düzenin yapıştırıcısı sadece bayrak değildi. Malların, paranın ve bilginin akışından doğan ortak içer duygusuydu. O akış kesilince herkes kendi köşesine çekildi. Cengiz Han öldükten sonra siyasi birlik zaten parça parça oldu. İmparatorluk hanlıklara bölündü. Ama ilginç olan şu, fikir yaşamaya devam etti. Onun kurduğu sistem herkese şunu göstermişti. Sadece toprak değil, ticaret yolları da bir güç kaynağıdır. Hatta bazen topraktan bile daha değerlidir. Nitekim sonraki yüzyıllarda bunu tekrar tekrar gördük. Osmanlı İmparatorluğu, Doğu Akdeniz'i bir kara geçişlerini kontrol ederek Avrupa'ya giden doğu malları üzerinde ciddi bir hakimiyet kurdu. Vergiler yükselince Avrupalı krallıklar başka yol yok mu diye düşünmeye başladı. O meşhur keşif yolculukları, yani okullarda keşifler çağı diye öğrendiğimiz dönem, aslında yeni ticaret yolları arayışından doğdu.
Kolomb batıya açılırken, Vasco da Gama Afrika'nın güneyinden dolaşırken aslında çok basit bir soru peşindeydi. İpek yolunun bize pahalıya patlayan kara kısmını atlayıp mallara daha ucuz nasıl ulaşırız? Yani Moğolların bir zamanlar kurduğu Doğu-Batı bağlantısının cazibesi imparatorluk yıkıldıktan sonra bile devam etti. Bu defa bağlantıyı kurmak için atlar değil, gemiler kullanıldı. Bugüne geldiğimizde ise tablo değişmiş gibi görünse de mantık aynı. Petrol, buğday, çip, telefon, doğalgaz, para. Hepsi yeni İpek yolları üzerinden hareket ediyor. Bunlara bugün tedarik zinciri diyoruz. O günün kervan yollarının yerini deniz yolları, hava hatları ve internet ağları aldı. Ama tüccarın korkusu hala aynı: belirsizlik. Bu yüzden boğazlar, kanallar, geçitler bu kadar önemli. Bir gemi Süveyş kanalında sıkışınca tüm dünyanın etkilenmesinin sebebi bu. Hani bir dönem tek bir gemi yüzünden küresel ticaret neredeyse durma noktasına gelmişti ya. İşte bu modern dünyanın kervan yolu tıkandı anıydı. Veya iki bin yirmide yaşanan salgında fabrikalar durduğunda ve sınırlar kapandığında rafların boşalması.
Bu da bize şunu hatırlattı. Ticaret ağları ne kadar güçlü görünürse görünsün, aslında kırılgan. Bugünün Moğol atlıları ise merkez bankaları ve devletler. Eski imparatorluklar ticareti korumak için yollara asker koyuyordu. Bugün finansal sistem sallanınca merkez bankaları piyasaya para pompalıyor, merak etmeyin, sistem ayakta diyor. Ama unutma, bu güveni fazla para basarak ayakta tutmaya çalıştığında, kağıt para eninde sonunda Kubilay Han'ın yaşadığı sorunun aynısını yaşayabiliyor. Enflasyon. Buradan çıkarman gereken dersler. bir. Ticaret güçtür. Cengiz Han toprakları fethetti ama asıl kontrolü İpek Yolu üzerinden kurdu. Bugün de kim tedarik zincirlerini, geçiş noktalarını, ödeme sistemlerini tutuyorsa, masada en yüksek sesle o konuşuyor. iki. Zenginlik kırılgandır. Moğolların yolları bir süre kusursuz işledi. Ama aynı yollar vebayı da taşıdı. Bugün de aynısı geçerli. Bir virüs, bir savaş, bir finansal kriz bir anda tüm sistemi kilitleyebiliyor. Banka uygulamasının açılmadığı, kartların çalışmadığı, rafların boşaldığı bir sabahı düşün. Kağıt üzerindeki güven çöktüğü anda sistem ne kadar şık görünürse görünsün, işe yaramıyor. üç. Gerçek güç esnekliktedir. Moğol döneminde ayakta kalanlar tek bir güce, tek bir yola bağımlı olmayanlardı. Ticaretini çeşitlendiren, farklı bağlantılar kuran, kriz anında yön değiştirebilenler daha az zarar gördü. Bugün kişisel düzeyde de bu böyle. Tüm birikimini tek bir sepete, tek bir ülkeye, tek bir para birimine, tek bir gelir kaynağına bağlamak, kervanını tek yola mahkum etmek demek. Finansal okuryazarlık dediğimiz şey aslında tam da bu soruları sormak. Benim para akışım nerelerden geçiyor? Bu yolların tıkanma ihtimali ne? Enflasyon yükselirse tasarruflarım ne olur? Bankacılık sistemi bir süreliğine kilitlenirse tamamen çaresiz kalır mıyım? Bugün güvendiğim şeyler yarın değişirse elimde ne kalır? Cengiz Han'ın hikayesi bu açıdan sadece tarih değil, gözümüzün önündeki düzenin bir aynası. İmparatorluklar, devletler, şirketler değişiyor ama oyun aynı. Güveni kim yönetiyor, paranın yollarını kim kontrol ediyor, asıl gücü o elinde tutuyor. O gün kervan yollarıydı, bugün ödeme sistemleri, enerji hatları ve veri ağları. Tarih birebir tekrar etmiyor ama kafamıza vura vura aynı sistemi sürdürüyor. Cengiz Han ve İpek Yolu bize anlattığı şu: sadece toprağa değil, para ve ticaretin görünmez yollarına da bak. O yollar kırıldığında en büyük imparatorluk bile çöker. Ama bu yolların mantığını anlarsan kendi hayatında daha bilinçli kararlar alırsın.